Merhaba. Günaydın. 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 Bir şey söyleyeceğim. Şimdi evet biliyorsunuz bayağı bir ara vermiştik yine videolara. Ama gerçekten bazı şeyler çok keyfi olmuyor. Bunu çok anlatamıyorum ama bu sefer her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Ama bu sefer gerçekten düzenli video koymak gibi bir amacım var. Şimdi bugün şöyle bir şey oldu. normalde zaten dışarı çıkacaktık. Evet hiçbir şeyler almamız gerekiyordu. Yani çok daha böyle temel ihtiyaçlar yani işte böyle tereyağdır, yoğurt, peynirdir falan öyle şeyler aldık. Ondan sonra dedik ki bütün bunları farklı marketlerde yani totalde mesela 100 liralık alışveriş yapacak olalım. 100 liraya farklı marketlerde ne kadarını alabiliriz, ne kadar kalitede, ne kadar miktarda alabiliriz diye bakalım dedik. Bunun için de 3 tane market belirledik. Migros, Makro Center... İyi. Ve Bim. Aşağı yukarı biraz tahminlerim var nasıl nasıl olacağıyla alakalı. Bir kere BİM'den zaten çok mutluyum. Ya yani BİM'in zaten en rahat ilerleyen olacağını düşünüyorum ben. Makro Center'da bence alabileceklerimizin yarısını bile çok alamayacağız. Migros'ta ya Migros için çok güzel düşüncelerim var. Çünkü Migros artık çok böyle orta halli bir yer değil. Bence ortanın bir tık üstünde kalıyor hala Migros. Yani artık kalıyor hala demeyeyim de. Hani güzel ışık geldi. Sabah güneşi. Aa sabah güneşi. Öyle yani bakalım. İlk önce Migros'a gideceğiz. Ondan sonra makro, ondan sonra da e, BİM. İlk durağımıza geldik. Halbuki dedim ki bu kadar insanın içinde video çekeceğiz utanmayacak mısın dedim. Bana dedi ki ben mi? Ne utanacak? Tanılır mı? O zaman ne bu toplumdan tanılmaz. Aa burası iki elmiş. Ne olacak? Şuna ne? Şurası. Şurası. <laughs> Geldik. İyi fiyat, iyi fiyat. Göreceğiz ne kadar iyi fiyat. Normalde şey alacaktım, ee, araba alacaktım da 100 liraya arabayı dolduramayacağım için sefes alacağım. Ya sen var ya, <laughs> sen var ya bu kız yürür. Çok, çok iyiydin değil mi? Bir şey söyleyeceğim, çok iyiydin abi. Çok <laughs> iyiydin, <laughs> çok iyiydin. Bir gece, gece. geçelim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çekim yasakmış. O yüzden Aybike dedi ki öyle sürekli ortada çıkarma telefonunu. Ben de dedim ki tamam. Nereden başlıyoruz? <laughs> Şöyle çekip. Nereden başlıyoruz? sağ patates alalım. Bence ilk süt ürünleri. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, Aybike'nin bu tarz böyle alışveriş vesaire konularına ekstra bir ilgisi olduğu için bana şey yapıyor biz gelmeden önce işte. Zaten mesela şimdi peynir alacağız ve mesela bir anda paramız bitecek yani falan diyor. Ben diyorum ki nasıl yani falan dedim. Sen salak mısın? Ne zannediyorsun? Salak mısın Cemile? Salak mısın Cemile? Gelimiz nedir? Bir ezine peynir alırsın ve krem peynir. Başka ne yiyeceksin? Bence yani? de aynı. Bir tane sürülebilir peynir, bir aynen. tane ezine peyniri alacak olsam. Ezine. 45 lira. Ama mesela tamam, ucuz alalım. Tamam, hayır küçüğünden alalım. Veya, tamam. E, ucuzun yok küçüğü. Mesela Migros'un ki var. Ama Migros'a 43 lira vereceğime tahsikler oldu alırım yani. Onun için. Ben Bence. de. Ama bu gerçekten bu ne? Bu şaka mı? Bu arada iyi fiyat. Ben şoktayım. Bunun küçükleri mesela inek peyniri alalım, daha küçük gramaj. Tamam, o 20 lira alabilirsin. 350 gram. Tamam, abi. 350 gram peynir aldık. 20 lira. Yani yine indirimde bu arada fiyatı normal. Tamam da abi zaten kaç günlük peynir şunun haline Onu bak. Bir haftada bitirirsin. Yani bir hafta bile sürmeyebilir. Bir sürmeye kişilik bile. biri, yani bir kişi yaşasan bile şu bir haftada biter. Net. Dört kişilik aile 20 lira şu peyniri iki gün yer Evet. Yani mesela iki kendinize iyi davranmak isteseniz, çedar peyniri almak isteseniz 38 lira ya. Gerçek çedar almak istiyor. 38, çakma çedar alınca 33 lira. Gerçekten. Peki, evet, sonuç olarak... Okey, küçük labne ne al? Mesela şu lab. 22 lira. Abi nasıl 22 lira ya? Abi şey. Biz 100 liraya nasıl şey yapacağız ki? <laughs> Aa bakın. Değil, hani çok, Philadelphia'nın çok ünlü evet, oldu. Bütün <laughs> influencerlar öneriyordu. Ben 45 lira mıydı neydi? Tamam şimdi tereyağı alalım. Yani çok kullanmıyorsun ama güzel bir şey de yemek istiyor. Yani yemek yapacaksın anladın mı? Hani sonuçlar... e Yemek yapacaksan kullanıyor oluyorsun. Aynen 250 gram. Tamam ondan al. Tamam, 18 18.75 işte. Korkunç. Tamam şimdi yoğurt alacağız. Yoğurt da. Bu bir şey söyleyeceğim. Yoğurt da gayet bence basit bir ihtiyaç. Temel sayılabilir yani. Bence aşırı temel. Ayran yani ayran ya da kolaya bile hadi lüks dedim yani. Hadi yine onu da lüks dedim ama yoğurt gayet temel yani. En temel. Tamam bir kiloluk mu alıyorsun? Hayır ya. Küçücük alıyorum abi. Bir kilo bile değil. İşte bir kilo. <gülüyor> <gülüyor> wow gerçekten. Bakın bunlardan şu an almıyoruz bile. Tabii ki almıyoruz. Yani şu an çok temel alışveriş. Işte. Şu an bu çok aşırı temel yani. Gayet. <laughs> Merhaba. Kendimi çektim. Pembe domates. Tamam, aynen. Ne kadar kilosu? 10 lira. 10 lira. Bir kilo alamayacağım yani. Kilo çok fazla. 1 kiloda kaç domates var? 5 tane var mı? Daha. Daha mı fazla? Bak, bir kiloya yakın oldu işte 5 tanesi. Aa. 10 lira. Salatalık da alalım. Şurada hıyar. Salatalığa hıyar denmesinden hiç mutlu değilim. Canla kabak alalım. Sebze yemeği yapacağız yani. Bakın, et yemeği bile yapmıyoruz şu anda yani. Sebze yemeği. Sebze patlıcan kilosu 10.95. Zaten biz 3 tane aldık. Hadi de 2 bile yeter. Çok tamam 2 tane. Hadi büyük biz patlıcan. Biz 2 kişi yaşıyoruz yani. Tamam 2. Bir şey söyleyeceğim. Şu anda tüm aldıklarımızın toplamı 72 küsür lira ediyor. Ve şu an aldıklarımızın içinde bir tane bile keyfi bir hiçbir şey yok. Tamamen hepsi normal yaşamayı devam ettirmek için ihtiyacımız olan besinler yani. <laughs> Tam ekmek alıyoruz şimdi. Hem beyaz ekmek hem çavdar ekmeği alamıyoruz değil mi şu an? Çünkü çok yani. pahalı. 12 lira şu. Yani zaten mesela bir iki çift ekmek aldığımızda şimdi Gerçekten. Para. Yani 100 liraya ulaşıyoruz zaten. Tamam, bir tane ekmek alalım. Tam buğday alalım, onu alalım. Kara buğday. Küçücük ben. Hadi onu al. Ve bir şey söyleyeceğim. Bu ekmek de yani ekmek yiyen insanlar için bir hafta bile gitmez kolay kolay. Ben söyleyeyim sana. Kesinlikle Mesela şu an geriye 17 lira kaldı. Et almaya çalışıyoruz. Yani tavuk almaya çalışıyoruz. Et, Kırmızı et bile değil yani. Tavuk almaya çalışıyoruz. Mümkün mü diye bakacağım. İkili de şey var. Tavuk göğsü var. 8. Yani şaka yapıyorsun yani. ya. o yani. şu an yemiyoruz. Tavuk yemiyoruz şu an. <laughs> zeytinyağı bak ne gideceğiz bitmez zeytinyağı da alamıyoruz. Onun için zaten tavuk diye anlamı tamam. Şaka anlamak. gibi. Tamam okey alamıyoruz tavuk. Kusura bakmayın yani. Alamadık. Zeytinyağı bakmaya gitmiyorum. Buradan sıvı yağ bakıp zaten zeytinyağı alamayacağımızı anlayabiliriz. Çünkü Ciddi mi bu? sıvı yağ almak istesem bile Migros'un kendi markası yani. 20 lira. Yani. Zaten bizim son 17 liramız var. Zaten zeytinyağı alamıyoruz. Son 17 liramız var. E, makarna alalım. Peki, makarna? Peki yemek yaptım. Baharat koyabilecek misin? Baharat koyamazsın. Evde Koyamaz. olanlar... Üzgünüm yeni baharat o kadar, alamazsın. O kadar. Makarna Bence, alalım. Aynen, makarna ve pirinç alalım çünkü en azından karnımız yani doysun anladın mı? çünkü daha süt almadık. Süt almadık. Süt almadık. Ve süt almadık. Daha kötüsü? Kahve de almadık. Kahve de almadık. Kahve, bir şey mi? Kah ne kahve içeceğini tamam, mi zannediyorsun arada, sen? Kahve bu arada içmeyin. Yani kahve lükstür. Evet, makarna almaya geldik. Tamam, çünkü makarnayı niye alıyoruz? Şimdi tavuk falan alamadık. Karnımız neyle doyacak? Yani şu an e, en uygun fiyatlısını alalım. Migros'tan. Tamam. O zaman yüksük makarna yapalım. Ne kadar? 3 lira, 2.95. Yüksük makarna. Tamam, makarnadan iki tane mi alsak bugün? Kendimizi şımartalım. <laughs> Böyle mi diyorsun? <laughs> ne diyorsun? Bir tane de şunlar ne? Barilla çok mu pahalı? Bir tane makarna ne, ne yiyeceğiz bütün günlerde? Spagetti de tamam. tamam. Hani spagetti. en basit, en ucuz o mu? Evet. Migrosun Migros. zaten. Tamam Aynen. al ya gerçekten. Aynen. Şu bile 4.70. Tamam bir bunları koysana, fiyat hesaplayacağım tekrar. Az önce bir şey fark ettik, salça yok. Ben şu an salça almak istiyorum. Kaç liram kaldı şarkı? Şu an 7 liram falan var. 7 liram. 7 liram 8, 8 liram falan süt var. Süt mü alacağız, salça mı? Ona karar vermemiz Evet. Süt mü, salça, salça mı? bence biraz lüks bu arada. Tamam, süt biraz lüks ya. Ne yapacağız yani sütü yani. yani, anladın mı? Salça alalım abi, ne yapacağız? Ekmeğe sürüp yeriz yani. En, en olmadığımı. Aynen. Ekmeğimiz var şimdi. Ekmeğimiz var çok şükür, evelallah. Allah. mi ciddi salçadan alıyorum. Ne o? Migrosu. Migros'un ne? Domates salçası Domates mı? Domates salçası. 6.75 tamam. 830 gram. Ama büyük ihtimalle tadı çok iyi değildir yani. Tamam o salça aldık bir de hadi. Bir şeyine bakayım. Ya salça almış oluyorsun evet. Bir şey söyleyeceğim. Çocuğum ezileceksin evet. çocuğum. Gel ben sana süt alıyorum. Gel gel süt alacağım. Gel. Ama bir şey söyleyeceğim. 2 liramız kaldı. Liram bile kalmadı. Süt nasıl alacaksın? Ne yapacaksın? Süt. Süt. Bu sütler 10 lira mı? İşte alabileceğin tek süt. 1.5 lira. Şaka yapıyorsun. Tamam abi, süt de aldık. Teşekkürler. Bir haftalık süt ihtiyacımız da. Burada karşılandı. Çok sağ olun gerçekten. Bütün herkese çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi tekrar arabaya geldik. Migros alışverişimizin sonucunda tavuk dahi alamadık. Zeytinyağı. Kuru yemiş alamadık, zeytinyağı alamadık. Şimdi mesela makroya gideceğiz. Yani makroda nerede tıkanacağız bilmiyorum ama makroda tam bu da ekmekten sonra falan tıkanabiliriz çok büyük ihtimalle. Evet. Ben süt alamadığımız zaman... Biraz süt, koptum tamam. ya, süt, süt alamadık. alamadık. Yani 200 mililitre mi alalım? Evet. 200 mililik süt aldık bir tane yani onu artık beraber içeriz. Öyle yani şimdi bakalım makroya gideceğiz. Ben senin sahipleniyorum. Bime gideriz büyük ihtimalle. bence Bim'de tavuk alırız bence. Tavuk alırız çünkü yani alırız. Bence tavuk alırız. Zeytinyağı alamayabiliriz yine. Çünkü en küçük de bile 20 lira ya. Tamam, tamam. ama bir sürü yani daha fazla şey alabileceğimize inanıyorum. Ama çok fazla kalite farkı var yani. Ya kalite farkı var ama işte olay o zaten. Ben neden Pınar Süt'te 10 lira vermek zorundayım ki bir litrelik yani. Evet. Korkunç. Neyse hadi. Geldik. Geldik ayol. Makro Sentra. Bir şey söyleyeceğim. Makro burada normalde çok giren bir insan değilim. <laughs> Gerçekten normalde Marmaris'e buluşmuş şey yapan kim? <laughs> Lütfen söylesin. Ama bir şey söyleyeceğim. Market de market. Bak. <laughs> Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Elmalı tatlısı. Bu just food mu? Evet. Buradaki ışık çok güzel yalnız. Beni burada fotoğrafımı çek şey. <laughs> Yeni video <laughs> konusunu Yeni. tahmin edin. <laughs> tamam evet domatesle başlıyoruz. Evet. Bu bir kilo. Biz Migros'ta da bir kilosunu almıştık. Migros'ta 9.95 tuttu. Burada 1 kilosu 15 lira. Burada şurada Domatesi. görebilirsiniz. 15.90 domatesin kilosu. Evet. Orada ne kadar almıştık Migros'ta? Migros'ta 500 gram patlıcanı. 5 lira 12 kuruş vermiş. Aynen. Burada da 500 gram var şu an. Bakıyorum. Ya bakacağız kaç gram olduğunu. Evet 500 gram Tamam. Buradaki de kilosu ne kadardı? 12 liraydı. Bu da 6, 6 liraya lira. yani. Evet 6 lira. Tamam. Daha fazla. Tam kabak şimdi. Orada tam 1 kilo kabak almışız. 1 kilo, kilo kabak. Kabak 13 lira. Milos'tan aldığımız fiyatta 10 lira. 10, 10 lira. Yani... 10 10,5 10 falan. Salatalık orada 1 kilo almıştık. 6,5 liraydı. Şurada da 1 kilo var. Bunlardan küçük küçük. Oradakiler daha büyük. Küçük. Burada da 1 kilo var. 8.90. 8.90. Orada 6'ydı. 6 ve bu da 8.90. Yani neredeyse 3 liralık bir wow. ne? fark Vaa. Vay. Cemal şey yalnız park ettin mi? Biri? Ne? <laughs> Allah. Hiç şey falan almıyoruz mesela. Havuç falan almadık böyle. Öyle şeyler. Ekmek alacağız. Ekmeği da bir tane almıştık ve sen buğdaylı mı? Çavdarlı mı ne almıştık? Kara almış. buğdaylı. Evet ondan. Heh, aynen bundan. Bu ne kadar? 11.25. Sanki orada da böyleydi. Orada da 11.25. Tamam. Okay. Ekmek konusunda bir sıkıntı yaşamadık şu ana kadar. Şimdi peynir alıyoruz. Bir tane klasik inek almıştık. Orada da bir şey söyleyeceğim. 33.5. Ve? Migros'ta 20 liraydı. Şaka değil yani. 33.5 gerçekten tane şey alacağız. Labne. E, labne. Labne'nin fiyatı 10.75. O orada da oradaydı. Aynen Migos, Orada da oradaydı. <laughs> Migos'ta da aynıydı. Migos'ta da aynı fiyattı. Şu bunlarda niye bu kadar bir sıkıntı olmadı da anlamadım. Labne'de. İnek peynini bayağı fark etti ama. Tereyağı alacağız şimdi. Evet. Tereyağını orada. Oradakinden yok ya. Evet oradakinden yok. Sütaş tereyağı yok. Normalde şunun şeyi vardı. 250 gramları vardı orada. O yüzden sütaşın 250 grama denk gelen şunlardan şöyle aldık Normalde orada 18,5 liraydı. Burada, Burada şu an 26, 26 falan denk geliyor. Ama yapacak bir şey yok yani. Şu taş diğerini buraya koymamış. Bir de Senti videosu çektiğimize göre şu anda yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey oldu. <laughs> Arkadaşlar. Tükendik. Şimdi tereyağını aldıktan sonra şunu fark ettik. Total bütçemiz şu anda 101.25. Ve ne alamadık? E, şu an devamında iki tane makarna almıştık normalde videosunda. Onları alamadık hiçbir şekilde. Alsak bile zaten hani çok pahalı olacağını düşünüyorum yine de. Makarna almak, yoğurt alamadık. Artı bir de orada normalde bir, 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 bir 75 falan bütçemiz kalmıştı ya yüz liraya tamamlarken. Küçük süt almıştık Migros'un normal sütü. Burada onu da alamıyoruz. Totalde şu an elimizde olanlar... Patlıcan ve kabak benim elimde. Patlıcan, kabak, domates, salatalık, ekmek, tereyağı aldık. Peynir, Peynirler. Labla. Bir de ayıptır söylemesi. Bir de ayıptır söylemesi bir keyfim var. Ada çayı Aynen. Ada çayı oldu ama, onu ama onu saymadık. Yani. Aynen. Gerçekten. Evet, Makro center turumuz. Burada sona erdi yani hani. Bu kadar kısa süreceğini düşünmemiştim ama gerçekten bu kadar kısa sürdü. Bir şey söyleyeyim, bir şunlara bakar mısın? Mesela organik asayi tozu var, 100 lira. Ben anlamıyorum. Muz tozu falan mı atmışlar? Kim alıyor bunları ya? Burada şeyi fark ettik, onu da söyleyelim. Biz e, bu listeye şeyi eklemediğimizi fark ettik. Yumurta. Yine. Gene... ilk eklememişiz. Hani yumurtayı iyi ki eklememişiz zaten, alamazmışız. <laughs> Ama Bence burada ben... bu kadar keyfimiz kaçtıktan sonra bize bir bin patlar. Bize bin var ya, şu an nasıl gelecek? Biz Böyle bilmemiz. olmaz. Evet, Makro Center yolculuğumuz e, bitti. Birazcık kısa sürdü, gerçekten. <laughs> Hiç bu kadar tahmin etmiyorum. Bir de gerçekten kalabalıktı ya. AVM'ler çok kalabalık yani. Ben bu kadar ya tamam, pahalı olduğunu biliyordum bir şeylerin ama ben kendim şu anda kendime taşınmadığım için ve kendim çok fazla bir alışveriş yapmadığım için bazı şeylerin fiyatının bu kadar da fazla olduğunu bilmiyordum. Biraz aşırı geldi şu an. Ama şimdi Bim'den biraz umutluyum ya. Son Bim'den artık durak. Umutluyum. Bim'den Aynen. ekstra bile bir şey alabiliriz bence. Aynen, Bim'den ekstra belki, bile kalırız. Belki bir zeytin alırız, yumurta! Belki yumurta alırız! paramız artarsa bakalım. Geldik. Neyse çok kalabalık değil. Ne kadar güzel sessiz sakin. Tamam makarnadan başlayalım. Spagetti. Reis yoruldu. <laughs> ne bu? Kardelaz. Spagetti. Nerede? Ha 3.95. Ha. 3.25. Çok iyi. Başka yüksük makarna. Boncuk diye geçiyor hocam. Boncuk. Hocam yüksük boncuk makarna. 325 de bu. Video çekmek yasakmış <laughs> binde. Işte bu da işte kepekli ekmek abi. Bu da kara buğdaylı yok ama. Nasılsızlık konuşuyor. falan var normalde. Çok güzel oluyor. Bunun ekmekle mükemmel ve şu 4,5 lira. Çok iyi abi. Gramajlar aynı. İyi. Ne Çok iyi. Gerçekten. Normal. Çok iyi. Gayet iyi. Ben memnunum bu hayattan şu anda. Elimizdekiler bu şekilde. Yalnız şu çok enteresan bir şey oldu. Burada labnenin gramajı daha fazla. Şu ayran çok takılmayın. Onu ev için aldık ayrıca. Yoğurtlar iki tane 500'lük vardı. Çünkü bir kiloluk yoğurt yoktu. Makroda bu arada salçayı söylemeyi unutmuşum. Makroda salça da alamıyorduk. Şöyle acayip bir şey oldu. Şimdi burada tabii alırken falan gösteremedim hepsini. Burada totalimiz gerçekten Migros'la aynı oldu. Yani hiç beklemiyordum böyle bir şey. Bir şey yanlış mı falan yaptık diye bayağı bakıyorum şu anda. Hani gerçekten doğru mu falan diye. Anlamadım nasıl olduğunu. Yani nasıl Migros'la aynı çıktığını anlamıyorum şu anda. Ama tabii gramajlar çok fazla. Ya bu arada evet şimdi şöyle bir şey var. Aynen. Şimdi kilo bazlı fiyat olarak aslında daha uygun her türlü. Biz aynı şeye denk gelsin diyemese öyle aldık ama yine de ya bilmiyorum. Tereyağı orada. 18-19 lirayken burada 13 buçuk. Evet. Eline, normalde 350 gramı 33 liraydı Makro Center'da. Burada 400 gramı 400 13 gram 13 buçuk Yok. lira. Öyle bir şey aynen. aynen. Yani bayağı fark var aslında. Hani mesela böyle gramaj olarak daha fazla olup daha uygun olan falan cidden var. Evet, ama bir yerde. Ama var. yine de yani. <laughs> Evet. Ben <laughs> <laughs> de, de takdir ediyorum. Pınar Oymaner diye ismi. Pınar Oymaner. Oymaner. Evet. <gülüyor> Teşekkürler <gülüyor> çok sağ olun. Takip etmek daha güzel. <laughs> sağ olun. Teşekkürler çok sağ olun. Mesela burada da bir buçuk lira bir buçuk lira etiket nerede ha şurada burada üstü bir buçuk lira ama neden yani anlamıyorum şu anda bunu benim şu an biraz şaşırttı şaşkınım İşte hayatta ne zaman beklentilerinizi çok yükseltirseniz böyle şeyler oluyor görüyorsunuz <laughs> bin bile olsa bime bile güvenmeyeceksin yani. Bin bile seni yarı yolda bırakabilir. Üç market alışverişimizi de tamamladık bugün. Migros, Makro Center ve BİM olmak üzere. Bunun sonucu... Her şeyden üçer tane. Evde. <laughs> <laughs> tamam bu arada açık konuşalım. Bazı şeyleri üç tane almadık gerçekten tamam. <gülüyor> nasıl? <laughs> nasıl <Nasılsınız? gülüyor> Bim seni şok etti mi? Ben Bim beni aşırı şok etti yani. Bim mahvetti bizi. Zaten ya. makro beklen beklenen bir şeydi. Aynen makrodan bir bok bekledim. makrodan bir şey beklemiyorduk zaten. Ama yani. Ama Bimle Migros nasıl aynı çıkabilir? Neyse, Neyse yani sonuç yani... olarak. İki tane zekalı video çekmeye çalıştım sonuçları <laughs> Migros ya Migros nedir? ortalama ya aslında ortalama üstü artık Migros. Evet oha yani... bence de Migros evet, ortalama. Evet ortalama üstü. nedir? Filedir. File ortalama da bence mesela. de. Yani... Bir de mesela abi bir litre kutu süt 10 lira olamaz ya. Nerede 10 lira? 9.65'ti Bilos'ta. Evet. Pınar süt 1 10, litre. 4, i̇şte. Ha bu arada mesela 1000'den tavuk alamadık ama alabilseydik böyle 20 liraya falan tavuk alabiliyorduk. Evet, mesela evet. böyle 2-3 tane tavuk göğsü falan alabiliyorduk genç. Yani o piç bonfile dediklerini alabiliyorduk. Mesela diğerlerinde hiç öyle bir ihtimal yoktu. Diğerlerinde zaten 35'ten falan başlıyordu. Tabi tabi. Yani sonuç olarak 100 liraya gerçekten yeni yumurta alamadık, süt alamadık, tavuk alamadık, kırmızı et zaten bakmadık bile. Kahve meyve falan alamadık. meyve alamadık. Neyse kapatalım artık. Bu da böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Şey. fikirleriniz varsa gerçekten yorumlarınızı Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok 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 öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.